Ama... Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nazar Nazar olur öyle söyle. İyiyim ben de teşekkür ederim. Ee, güzel bir gece değil, neler söylemek istersiniz? Evet, yani çok heyecanlıyım. Uzun süredir de böyle pandemiden sonra da çok çıkmamıştık. Evet. O yüzden ekstra bir heyecan var üzerimde açıkçası. Ee, kaçıncı kez geldiniz acaba? Onu öğrenseydik. İlk defa mı? Diyorum? İlk defa geliyorum, evet evet ilk defa İki, geliyorum. O yüzden heyecanlıyım. İlk defa heyecanlıyım. Olduğu için neler hissediyorsunuz? Kaç kelimeyle öğrenseydik? Valla bakalım işte merak ediyorum. İlk defa böyle güzel bir geceye geliyorum. Ee, bayağı da yıllardır yapılan bir ödül töreni bildiğim kadarıyla. Çeyrek evet. asır 25. yıl heyecanla bekliyorum vallahi ben de içeride arkadaşlarım bekliyor. Güzel bir gece olacak. Bugün <laughs> ben de işte Aşk 102 geliyor yani ikinci sezonu yüzünden evet. sezonu geliyor. Onun lansmanlarıyla birazcık meşguldüm son zamanlar. Onun dışında birkaç yeni görüştüğümüz, konuştuğumuz projeler var. Daha netleşen bir şey yok. Yani hem kendime biraz zaman ayırıyorum, hem arkadaşlarıma, aileme, onun dışında da işlerle ilgilenmeye çalışıyorum. Yaz tatilinde bitti malum. Için. Çok güzel geçti, çok keyifliydi çünkü bütün yazımı kalp tarafı ayırdım ve suda olmak böyle güzel medite etti aslında beni. E, o yüzden keşke yaz bitmeseydi tabii ama maalesef seneye bıraktık artık geri kalan. Sizin bir daha, <laughs> Kendisi bu tarz şeyleri <laughs> sevmiyor mu? Bu tarz şeyleri sevmiyor mu? Doğrudur. Yok, öyle bir durum yok aslında. Ben yani. Peki e, anladım. sosyal medyada da aşk bir için çok kısa sürdü. Yani, e, i̇kinci sezonda hemen bitirdiler de. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Neden bu kadar kısa sürdü acaba? Paylaşma var mı? E, yani açıkçası bunun hakkında bir fikrim yok. Bunu Netflix ekibinin cevaplaması daha doğru olur ama çok tatlı e, ve <laughs> özünde <laughs> biten bir proje oldu. Ee, öyle de olması planlanıyordu bir nevi aslında. Yani tam olarak Değil bir bildiğim yok ama hep öyle çok uzun da sürmeden asıl konuyu anlatıp süreceğimiz konuşuluyordu. Ee, bu zaman nasip olmuş. Güzel oldu ama bu tatlı bir sezon, sezon oldu. Ee, bu sezonun hikayesinde birazcık daha büyümesi, gerçek hayatla karşılaşmaları, özellikle bir sınav stresleri var. O sınav stresleriyle nasıl baş edip edemediklerini anlatan bir hikaye var. Birazcık e, karakterlerini değiştirdikleri bir dönem izleyeceğiz. Peki, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, sağ çok sağ olun. Bir detay alsaydık.